Arabamıza da binelim.
Snowmobile accidents. Triathlons. Triathlons.
Şimdi
100-mile ultra marathons. You press it to the limit.
Epsilon'a gitmeyeceğim. Şu bir Lester'ın yanına gideyim, evet.
Even though you have an office job and a family you ignore. You don't have time for real friends. Or eat proper meals. You're a warrior. You're in training. For what?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Who knows? But one thing we do know, you don't even need food.
Lester'dan önce şeye gideyim. Solomon Dundee'ye gideyim.
You need fuel. You need calories to burn.
Solomon Dundee.
And the Ego Chaser Energy Bar delivers.
Solomon Dundee değil tabii canım o.
Pump yourself up.
Solomon yani.
Let yourself go.
Solomon'un yanına gideyim.
It's time to go past the limit. It's not even the limit. It's the energy bar that's all about you.
Onun görevlerini yapayım. O da ana hikayeye dahil olduğu için.
How big is your ego chaser? Women can't stop reading. It's more than a book.
Değil mi? Ana hikayeye dahildi o.
It's a worldwide phenomenon. Chains of Intimacy, the love story and erotic thriller.
Kesinlikle ya. Ana hikayeye dahil.
Perfect for a long, steamy commute.
Şu aşağı yola inmem gerekiyor.
I've never wanked much before, but now I'm obsessed. It's great.
Chains of Intimacy by Terry Boland, the novel that proves if you spend enough money on a woman, she'll let you piss on her.
I'm throbbing like a steam train down here.
Available in all good books
Nasıl çıkacağız lan oraya?
now. Chains of Intimacy by Terry Boland.
Floating into the sunset.
This is Los Santos Rock Radio.
Acaba yönetmen gene bana ne verecek? Nasıl bir şey verecek? Film şirketinin sahibi miydi? Solomon bana ne verecek acaba? Çok <laughs> merak ediyorum. Ne verecek acaba? Lafa bak.
Loggins here, playing the soundtrack to your life. If it isn't, it should be.
O ne lan? Adam Japonca konuştu lan orada.
Set some fat fucking old jackass on me, please.
Ne yapıyorsunuz lan orada?
Big man.
Lan yaşlı adama şu giydiği şeye bak, pembe.
We had a deal. We had paperwork. Hey!
Gay misin başka bir şey misin?
Fuck off, Johnny. Hey, you're a couple real badasses. Put a beat down on an old man.
Anca gücünüz böyle yaşlı adamlara yetiyor.
We don't take that. We have a deal with them. Just about. Please, get those millennial ass wipes. With pleasure. You fuck what? Where you going, tough guys?
Biri gitti herhalde.
That's on you, dickwad.
Gelin bakalım, gelin, bu yaşlı adam size
Come on!
vurabilir gerisin geri.
Then fucking move!
Öyle dedi de. Size vurabilecek bir yaşlı adam bulun. Hani kendisinden bahsediyor tabi.
No, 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 no!
Ulan Rocco, yakalarsam yani hiç söyleyemeyeceğim bunu da. Ne yapacağımı. Yakalarsam tabi. Yakalayamamak diye bir şey de var. Nerede lan onlar? Karı öldü. Kadın öldü lan orada.
No, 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 no! Come on!
Nereye gitti lan onlar? Yani nasıl olsa kesişeceğiz sizinle. Nasıl olsa çıkacaksınız oradan.
Pull off, old man.
Ne dedin? Bir şey mi dedin?
I should have whacked you when I had the chance!
This is how you do business?
Aynen. Ben böyle iş yaparım.
You demented old asshole!
You told me we had an understanding! I told you to stay away!
Size uzak durmanızı söylemiştim, uyarmıştım ama dinlemediniz. Sonunuz da böyle oldu.
I'm only a paraplegic, but you can't feel anything.
You're throwing me softballs.
<laughs>
Rum runner. But speaking of accidents, those guys had one.
Oh, if only we'd met 20 years ago, Michael, maybe I wouldn't be in this mess.
20 yıl önce görüşmüş
Yeah, you and me both, brother.
Look, it's a pain, I know, but could you come by the studio now?
olsaydık bu batağın içinde belki olmazdım falan diyor.
I got something I'd like to show you.
Sana bir şey göstermem lazım. Buraya gel diyor.
Yeah, of course. I'll be right over.
Tamam, geliyorum. Bayağı da uzakmış ya. Neyse. Evet. Serseriye gününü gösterdik. Kesinlikle gösterdik. Çekil lan.
Get out the fucking way.
Zaten iyi günümde değilim. Seni de mahvedebilirim. Şimdi ne yapacağız? Geri döneceğiz oraya da. Şuradan mı çıkıyoruz? Evet, oradan çıkıyoruz. Niye oradan uzun yoldan göstermiş ki? Neyse. Basit bir görevdi ya. Basit bir şeydi bu. Hani o kadar zor bir şey değildi. Ulan umarım değer yani göstereceğin şey. Ne göstereceksen artık bilmiyorum yani. Hani. Nasıl ya? Niye orayı gösterdi lan?
I'm sorry about that.
Geldim. Yaşlı adam.
Come in.
Gel gel.
Come in! Thank you. Thank you. Thank you.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
It turns out maybe I'm cut out for the movie business after all, huh?
My friend, you're a sentimental thug with zero artistic training and nothing interesting to say.
<laughs> Belki tamamen hani film işine uygunumdur ha.
I would say you're overqualified. Anyway, shut up and take a look at that.
Kesinlikle oldukça uygun olduğunu söyleyebilirim.
Oh.
İşte bu.
Oh.
Fucking A.
Associate Producer
Feels good, doesn't it?
Feels like I finally done something in my life.
Michael DeSanta.
Actually done something. A movie.
Welcome to show business. Nothing but make-believe will ever feel quite real again.
Evet.
All right, Michael, come on. Let me show you some rushes. I think you're gonna love it, but it'd be great to hear your notes.
Hey, baby. I just wanted to tell you, I'm finally doing something with my life. I'm making a movie.
Sanırım
<laughs> A real one. Call me.
hey bebeğim, bir film yapıyorum. Hem de gerçek bir tane. Mission Time 6:42. Evet arkadaşlar, burayı tekrar görmüyorsunuz. Ben tekrar oynuyorum.
Fuck off, Johnny.
Size bir şey göstereceğim.
Hey, you're a couple real badasses.
O yüzden becerebilirsem yapacağım onu.
Put a beat down on an old man.
Yeah, we don't take that. We have a deal with them.
Okay?
Just about. Please, get those millennial ass wipes.
With pleasure.
You fuck what?
Hey! Here's an old man who might hit back. I thought you were a tough guy. I told you to stay away.
Bu misyonu da böyle kolaylıkla bitirebiliyoruz. Hani haberiniz olsun.
Come in. Come in. Thank you. Thank you. Thank you.
Yeah, it turns out maybe I'm cut out for the movie business after all, huh?
Yani ne kovalamacı yaşadık ne bir şey yaşadık. Bu şekilde bitirebiliyoruz.
My friend, you're a sentimental thug with zero artistic training and nothing interesting to say. I would say you're overqualified. Anyway, shut up and take a look at that.
Kesinlikle çok güzeldi ya. Yani
Oh. Oh. Fucking A.
Feels good, doesn't it?
Feels like I finally done something in my life.
evet, gerçekten ilginç.
Actually done something.
O kadar karmaşa yaşamadan,
Movie.
Welcome to show business.
karambolle işte kovalamadan, 2 saat uğraşmadan bu şekilde de bitirebilirsiniz.
Nothing but make-believe will ever feel quite real again. All right, Michael, come on. Let me show you some rushes. I think you're gonna love it, but it'd be great to hear your notes.
Hey, baby. I just wanted to tell you, I'm finally doing something with my life. I'm making a movie. <laughs> A real one. Call me.
Gördüğünüz gibi 1 dakika 24 saniyede. Ya normalde bu cutscene dediğimiz oyun içi görüntülerde, oyun içi filmlerde bu ne oluyor lan?
Here, I love it.
Ne yapıyor la o? Oyun içi filmlerde misyon zamanına sayılıyor.
Mostly, I'm not a
O yüzden mesela 5 dakika film olursa oyun içi hani o 5 dakika misyon zamanına ekleniyor bildiğiniz. Şimdi şu diğer göreve gidebiliriz. Aç kapıyı. Bugüne bugün karşında yardımcı yönetmen var lan. Prodüktör var. Daha doğrusu. Şimdi nerede la o? Lester.
1978, Bob Seger. You can't argue with this track.
Uzakta değilmiş. Bu o bölümü oynayanlar, yani o kısmı oynayanlar, o sniper'la hani Rocco'nun beynini uçurdum ya. Ya orayı ya da işte bu bölümde gördüğünüz görevlerden bir tanesini oynadıysanız ya da değişik bir yöntemle geçtiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Ya ben artık yorumları çok rahat okuyabiliyorum. Hani şu yeni sistem sayesinde. Onun dışında fikirlerinizi falan söyleyebilirsiniz ama hani oyunla ilgili, oyunun ilerisiyle ilgili yorumlar yapmayın arkadaşlar. Çünkü oyunun ilerisini bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Yani ben de oyunumun zevkinin kaçmasını istemem şahsen. O yüzden bunlara biraz dikkat edelim. Hani eğer böyle değişik fikirleriniz falan varsa söyleyebilirsiniz. Ben onları okuyorum, merak etmeyin. Oyunla ilgili.
Evet. Gelmedik mi lan da? Oho. Oho. Oho bile diyemiyorum lan. O derece. <laughs> Neyse. Şuradan gidelim. Gene FIB bizi şey yapacak. Saçma sapan bir işinde kullanacak bakalım.
What's going on?
Neler oluyor?
Oh, just enjoying a little labor dispute. See, we're about to do something really, really bad.
Ne yapıyorsun sen ya? Etek mi dikiyorsun lan?
So I need to present myself as a proper textile magnate. So
So you stopped making anything?
nothing looks more suspicious in America than someone who's actually prepared to make something.
Burada ne yaptığını anlayamadım şahsen. Neyse.
What about you?
Oh, pocket, Trevor. We're having some problems.
Trevor'la bozuştuk falan filan diyor işte.
Brad?
Yeah, what else?
İşte Brad konusu mu?
Anyway, the Union Depository is on hold for now.
Evet, Brad konusu.
Can't do it without him, especially now that he knows.
Görünüşe göre Union Repository biraz bekleyecek.
Thank God you guys are here. You alone?
Trevor yokken o işi yapamayız zaten.
Davey, where's your boyfriend, Steve?
He's on his way up. Yeah, they're up here. Listen, the shit's about to hit the fan.
Our entire lives together has been nothing but a series of fans and shits.
Sort this problem out for me, and I will get Mr. Leisureware off your back.
And if we don't?
Bu işi benim için yap ve şu şık elbiseli adamı
Then I will go to jail and you will get shot. Fuck you, Dave.
I've heard it all before.
senin peşinden çekeyim.
Not like this, you haven't.
Has he briefed you?
Oh, why, yes, he has. He told us that if we do what you say, then together we can take down the big bad wolf that is government corruption.
Peki yapmazsam hayatını hapiste geçirsin o zaman diyor.
Yeah, and if you don't, we're all gonna fry, because the agency's onto us. I've even got some fools in our own bureau that are questioning my methods. <laughs> Think I'm a liar, <laughs> a cheater, some kind of a killer and a thief.
Benim bile büroda benim bile metotlarımı sorgulayan gerizekalı aptallar var diyor.
So, there's some, and I need you guys to find out what they know.
All right, so what? You want Lester here to hack into the system, wipe it all clean?
No, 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 that will not work. The only way to access it is through your buildings.
Fuck me.
<laughs> Michael, you'd be doing me a very big favor.
Oha, FIB'ye mi gireceğiz lan?
If you do this, I will make sure that all your files are deleted.
Eğer bunu benim için
Promise you.
Hey,
yaparsan bütün dosyalarının
it's the last thing we do, and we're done. Period.
silineceğine garanti edebilirim.
Of course.
Bu iş bittikten sonra aramızdaki her şey bitecek dedi.
I'm a man of my word. Dave, let's go.
Hadi gidelim.
Come on, Lester, let's go.
Hadi gidelim.
Good luck, gentlemen.
Kolay gelsin. O niye gülüyor ya orada? Anlayamadım ki.
Take us to the FIB building, parking lot entrance.
FIB Building'e götür beni diyor.
So, you got any idea how we'll do this?
Gidelim.
Scope it out?
Not really, but I thought we'd start by finding a way into the building.
We're going in through the parking lot?
No. We're waiting for someone to come out of it. A janitor.
All right. And how's that gonna get us in?
Well, the janitors are all on temp contracts. They get replaced when their backs go or they ask for a day off. So we find one of these guys, we turn him, and that's our in.
Janitor, temizlikçi. Temizlikçini bekleyeceğiz.
Okay. There a particular guy?
I'm in the temp company's database right now. I found a guy about to clock off.
Ve takip edeceğiz temizlikçiyi.
I got the file here. Let me see. Harvey Molina, license plate 83QSL722. And we'll follow him and see what we think.
Sounds good.
Onu bir takip edelim, ne yapacağımızın karar veririz gibi bir şey söyledi herhalde. Ne düşündüğümü görürsün mü dedi acaba?
You'll kill me before my jeans do!
Kes lan tamam gerizekalı. Ne kıymetli şeyin varmış lan.
We need to be facing the parking garage. Here we are. Let's wait for him.
Bekleyelim bakalım. Bu mu la? Bakayım.
This it? Nope.
Aa.
So, what do you think about this whole messed up situation?
I think they'll either kill you after this is done, or keep you doing these stupid jobs until they don't have to kill you because someone else has done it for them.
Yeah, that sounds about right.
Ya onların işini yapacaksın. Yapmazsan ya seni öldürürler ya da seni öldürecek birini bulurlar.
Here we go. That's not it.
So what do we do?
What can we do? We do the job. And maybe you can delete the files when you're inside doing whatever else you're doing.
Peki biz ne yapacağız? Ne yapacağız? O işi yapacağız.
That might be a way out.
Yeah, well, a way out is exactly what I need.
Belki kendi dosyalarını silmenin de bir yolunu bulabilirsin orada diyor. Yani FIB binasına girdiğin zaman diyor. Bu mu?
Something's coming.
Bu mu lan?
This is not the car we're looking for.
Değil tabi.
It's hard to get motivated on a job without financial incentive.
You can't put a price on freedom.
Well, that spur won't be there for the crew. I'm gonna ask Mr. Haynes for a budget. Maybe the leftover cash from the Paleto score. We need something.
Yeah, see what you can do.
Bir şeylere ihtiyacımız var diyor. Paraya mı ihtiyacımız var diyor. Paleto'da kazıklandığımız için diyor bir şeylere ihtiyacımız, paraya ihtiyacımız var diyor.
Ooh, what's this? Not our guy.
Değil mi? Bu 886 ile bitiyor çünkü. Bir daha bakalım. Ne oluyor lan o ileride?
Bu mu lan?
There she is.
O mu? Tamam.
You know the drill. Couple of car lengths.
Gerisini biliyorsun zaten. Evet biliyorum. Onu şüphelendirmeden takip edeceğiz.
What's gonna happen when this guy gets wherever he's going?
He's gonna get his severance package.
Klasik.
Huh, I can't tell if that's some creepy euphemism or a plain statement of facts.
It's whatever you want it to be.
<laughs> Okay.
Evet. Bekleyelim.
Hey, you mind? Put away the smartphone or pad or whatever the hell that is for a minute. No surfing while I'm trying to tail this guy.
It's work-related.
Yeah, well, I'd prefer all hands on deck right now, if it's okay with you.
Ne yapıyorsun harbi lan sen? Aldın eline kesin oyun oynuyorsun lan sen.
God, you're worse than my son.
For my own peace of mind, can we get a little closer to him? You want to break into the FIB's West Coast headquarters, you're gonna need more than a janitor's license plate number. Now let me work on some angles while you keep this car behind that one and between these white lines.
That's it. I mean, other than a few missing expletives in terms of racial abuse,
Anladık anladık.
This much distance is a little reckless for my taste. Close in.
I think we're fine.
I just spoke with Agent Haines. He's gone, isn't he? Just perfect! I just spoke with Agent Haines. We've got the budget to pull this off.
Good.
Agent Haynes'la konuşuyordum da bu iş bittiğinde paralarımızı alacağız diyor.
Come on. What do we do when he gets home? What do we need from him?
We need cooperation, and maybe his overalls and an ID.
Onun evine gidince ne yapacağız?
And if he don't cooperate?
You know what it's like to clean up shit for Steve Haines? He'll cooperate.
Bizimle anlaşmasını isteyeceğiz. Ve elbise yani iş üniformalarını ve iş elbiselerini ve kimliğine ihtiyacımız olacak diyor. Ya anlaşmayı kabul etmezse anlaşmayı kabul edecek kesinlikle falan dedi orada. Tam olarak dediklerini anlayamadım ama bakmıyordum <laughs> çünkü oraya. Altyazıya bakmıyordum. Ay şey gibi gidiyor ya bu da.
He's gone left there, you see?
Gördüm gördüm. Ağlama. Ya ne mızmız bir adamsın sen ya. Koskoca adam. Çocuk gibisin ya.
He's turning left up ahead.
Gördüm gördüm, kör yok burada. Arabayı nasıl kullanacağım lan? Kör olsam. Ya Lester sen de beni salak sandın ya.
He's pulling over. Stop down the road a ways.
Hı hı.
Go in and have a word. Harvey Molina.
Tamam, Harvey Malina.
How's that coming along?
Harvey Vanilla.
Fine, fine. Sorry, look, I'm busy.
Only when she needs something.
Gideyim döveyim mi lan? Temizlikçiyi evine kadar takip et diyor da içeride gir diyor herhalde.
You got another one of those, Harvey?
Onlardan başka bir tane var mı senin?
Who are you? The guy with your best interests at heart. Fill your pockets with money, and all you gotta do is take a little vacation.
Hey, I work two jobs, man. Take any break I can get.
İki işte çalışıyorum.
Good.
İstediğim zaman istediğim tatili alabilirim.
Hey, you want the beer? No, just take the overalls. Oh, and your ID.
It's in there.
Oh, and Harvey, I probably don't need to say this, but you don't play ball, I'll be forced to do something I really don't want to do. Enjoy your beer.
Adamı tehdit mi ettin lan sen orada? Oha. Şimdi adamın iş elbiselerini aldık. Kimliğini de aldık. Arabasını da alalım mı ki? Neyse gidelim. Lester orada bekliyor şimdi. Lester ağlar. Yanına gitmezsek. Hadi Lester.
Successful?
Oh, yeah.
We gotta go back to my office.
Başardın mı? Başardım. Hadi geri benim şeyime dönelim. Ofisime dönelim. Adamın dikiş atölyesi gibi bir şey var ya.
That was easy.
Guess you were right.
Kolay oldu.
Steve Haines is a shitty boss.
Hey, I called Frank while you were in there. He's coming to meet us.
Yeah, huh? What do we need him for?
Grunt work, information gathering.
Adam öldü mü lan?
What information?
Adam öldü lan çarpınca.
The plans to the office. There aren't any digital copies, or if there are, I'm not clever enough to find them. The architect is LS based, so I thought Frank could tail him and take a hard copy.
Sounds Complicated. You sure you need these plans?
Şimdi iş elbiselerini aldık.
Yeah, I do. If I'm going to find a way to bypass a couple of hundred million dollars worth of government security.
Kimliği de aldık. Ne yapacağımızı
Millions?
bilmiyorum tabi.
They blew that much?
Government contracts, licensed to steal.
Wow.
Altta anlatıyor mu onu da bilmiyorum.
We are in the wrong business.
Yani altta derken
No, we've just taken the wrong contracts.
konuşurken anlatıyor mu onu da bilmiyorum. Çünkü onun söylediğine kesinlikle konsantre olamadım. Kusura bakmayın. Genelde onların söylediğine konsantre olunca yol uzuyor.
Ah, he's already here.
Ha şey buradaymış zaten ya. Franklin. Oh ne oldu, bastonu kullanmaz oldun.
Yeah.
Hey, what's the problem, dog?
Steve fucking Haines.
Steve Haines.
Of course it's Steve fucking Haines. It's always Steve Haines.
That is not strictly true.
Her zaman bir Steve Haines olur diyor.
It's either Steve Haines or it's Trevor or it's his family. It's always one of them.
Her zaman olur öyle adamlar diyor yani.
Yeah, that's true. It is always one of them. A fat old fuck with a horrible family and even worse friends. I told you, Franklin, I ain't a good role model.
Man,
Period.
Ben senin için iyi bir rol,
whatever, dog. It's either this or dealing dime bags. The bullets come cracking at your ass either way.
iyi bir model insan değilim diyor.
We need to find out something about this FIB building, a weakness or a way in.
Demiştim diyor, öyle oldum.
Next time I meet a morally destitute, totally delusional, highly corrupt government agent, I hope he's a nice one.
Man, I'm not going in that motherfucker by myself.
No, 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 no. Nobody is going in. We need to do some recon. We need a little more information.
Shit.
I need the architectural plans. But they're not online anywhere, so I'm going to need paper copies. Now, the architect's name is Chip Peterson. This was his first big commission, and the office is down in Backlot City.
All right. Franklin, you go tell him for a little while, and then we'll talk.
All right, dog, I got you.
Try not to hurt yourself.
Oh, good, good.
Burada ne dediğini biraz anlatmaya çalışacağım.